Hepinize merhaba arkadaşlar. Kendimce Takılarım Hobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit, çok renkli, çok kullanışlı harika bir model paylaşacağım. Yapımı inanılmaz kolay ve kullanım alanları çok fazla. İstiyorsanız gözlük ipi yapabilirsiniz, gözlük askısı yapabilirsiniz. İstiyorsanız kolye yapabilirsiniz, bileklik yapabilirsiniz, kısa tutup yüzük yapabilirsiniz. Yani her şeye olan bir model. Çok basit, çok hafif. Şu şekilde tüm kombinlerinize uyacak, istediğiniz renklerde çalışabileceğiniz bir model. Bu yazın modası, aynı zamanda birçok hobici arkadaş da bunu paylaşıyor. Size yapımını anlatmaya çalışacağım bugün. Burada ben gökkuşağı renklerinde yaptım. İstiyorsanız siz farklı renklerde yapabilirsiniz. Mesela böyle taraftar renklerini kullanabilirsiniz. Siyah, beyaz, sarı, lacivert, sarı, kırmızı, işte yeşil, beyaz vesaire ya da herhangi bir rengin tonlamasını yapıp açık yeşilden koyu yeşile doğru, açıktan koyuya doğru kırmızı, turuncu, mavi istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. İhtiyacımız olan bir boncuk iğnesi, misina kullandım ben. İple de yapabilirsiniz. Misinam yine 0,25 numarası. 0,20'si de var bunun, daha incesi. Daha kolay yaparsınız. Çünkü 11 numara kum boncuk kullanıyoruz. Geçmesi biraz zor oluyor deliklerinden. Bir tane uzatma zinciri bileklik yapacağımız için, iki tane halka ve bir papağan kullanacağım. Bunları sıkıştırmak için pense. Şimdi bu yaptığım model beyaz zeminli bir model. Şu kenarları hep beyaz giden model. Bugün sizlerle ben gümüş renkli çalışacağım. Zemini gümüş renkli olacak. O yüzden başlangıcını da şöyle gümüş renkle yapalım. Önce 8 tane boncuk alıyorum. 8 tane boncuk aldım. Bu başlangıç için gözlük ipi ya da gözlüğün o plastiğini takmak için ya da papağanın halkasını takmak için başlangıca küçük bir halka yapıyoruz. 8 tane boncuk aldım. İlk boncuktan geçiriyorum iğnemi ve bir halka oluşturacağım. Sonra orayı bağlayacağım. Şu şekilde içinden geçirdim. Bir halka oluşturuyorum ve burayı bağlıyorum. Birkaç düğüm atacağım ki sıkı olsun. Daha sonrasında ucunu kesip çakmakla yakacağım.
Bu şekilde bir halka oluşturuyorum. Görebiliyor musunuz? Halkayı oluşturduktan sonra yine sıkılaştırma amaçlı şu 3 boncuğun içinden tekrar geçiriyorum iğnemi. Bundan sonra çalışacaklarımız hep 5 boncuklu olacak. Yine başlangıç yapalım. Modele başlamak için 5 tane daha gümüş renk aldım. Şu içinden geçtiğimiz 3 tane vardı. Şöyle tutuyorum. Şu ipin çıktığı yer. Şurası. İlkinin içinden geçiyorum. İlk boncuğun içinden dışarıdan içeriye doğru şu şekilde geçtim. Evet. Boncuklar küçük olduğu için geçmesi biraz zor oluyor. Şu 5 tane boncuğumu buraya getirmiş oldum. Bu 5 boncuğun bir ikincisinden, birincisinden değil, ikincisinden gene içeriden dışarı doğru şöyle geçiyorum. Aldığım 5 boncuğun dördüncüsü oluyor, yani sondan ikincisi. İçeriden dışarı geçiyorum. İnanılmaz kolay. Şu an bir yandan yapıp bir yandan anlattığım için zor gelebilir. Şimdi modelin renkli olan kısmına geçiyorum. Bir tane gümüş aldım. Hangi renk alalım? Kırmızı alalım mesela. 3 tane kırmızı aldım. Yine bir gümüş aldım. Bu şekilde. Şimdi yine en baştaki boncuktan geçeceğim. Şöyle bir gümüş, 3 kırmızı, bir gümüş aldım. Bunu ilk boncuktan şuradan, ilk boncuk değil yanındaki boncuk. İlk boncuğumuz her seferinde boşta kalıyor. Yine 3 kalmıştı arada, baştaki ve sondaki. Şuradan 3 boncuğun başındakinden aldım. Yukarıya çıktım. Model birazcık ilerlediğinde daha net anlaşılacak. Şu an en başında pek anlaşılmıyor. Şimdi burada yine birinci boncuğum gümüştü. İkinci boncuğum kırmızıydı. Kırmızıdan çıkıyorum.
Şöyle çıktım. Yine arada 3 boncuk kalacak. Burası karıştı biraz. Evet, başlangıç ipimiz araya girdiği için biraz karışık göründü ama düzelttik. Şöyle kırmızının en başındakinden aldık. Şimdi kırmızıdan sonra başka renk alalım. Bir gümüş, yine her zamanki gibi bir gümüş aldım. Bu sefer sarı renk kullanayım. Bir gümüş, 3 sarı, bir gümüş yaptım. Bu şekilde çektim. Şu boşta kalan griye gümüş rengine dokunmuyoruz demiştim. Kırmızının en başındakinden giriyorum. Bu şekilde. Şöyle sıkıştırıyorum. Şimdi sarının en sondakini kullanacağım yine. Şu aradan aldım. Sarıdan gümüşleri hiç kullanmıyorum. Sadece dizerken koyuyorum. Bu şekilde. Şimdi gümüş. 3 tane renkli turuncu alalım bu sefer. Ve bir gümüş. Her seferinde 5 boncuk alıyorum ve ortadaki 3 boncuğu kullanıyorum. Aldım. İlk sarıdan battım. Burayı birleştiriyorum. Son turuncudan çıkıyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Her seferinde zemin rengimiz neyse o. Bir gümüş, 3 yeşil alalım bu sefer. Bir gümüş. 1, 3, 1 aldım. Baştakinden İçeri doğru giriyorum. Boncuklarımı oraya sıkıştırıyorum. Ve en son aldığımız renk neyse onun sonuncusundan çıkıyorum. İşte bu kadar. Modelimiz böyle ilerliyor. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Bu şekilde devam eden bir model. Bir gümüş, 3 renkli bir gümüş alıp geçerken ilk renkliden sonra aldığımız rengin sonuncusundan çıkıp devam ediyoruz. Bir tane de şunu yapalım. Sonra kapamaların takımına geçelim. Siyah alalım burada da. Bir gümüş, 3 siyah. Lacivert olmuş orası. Renk renk de yapabilirsiniz kafanıza göre. Yani istediğiniz renklerde her seferinde rengarenk rastgele renkler dizebilirsiniz. Burası zaten benim kalan boncuklarım mesela bunlar. Karışmış boncuklarım. Bu boncukları çok rahat değerlendirebileceğiniz bir model. Her seferinde lacivert geliyor mesela. Bu sefer siyah. Evet. Bir gümüş, 3 siyah, bir gümüş yaptım. İlk boncuktan çıktım. Ve renklinin sonuncusundan şu aradan çıkıyorum. İşte bu kadar. Modelimiz böyle ilerliyor. Çok basit, çok renkli, istediğiniz şekilde kombinleyebileceğiniz bir model. Şimdi uçları nasıl takıldığını göstereyim ben size. Şurada yapmıştım. En sonuna da yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 boncuk almışım. 8 de alabilirsiniz. Orada yine içinden geçerek bir halka oluşturuyorsunuz. En sonunu da göstereyim o zaman size. Şimdi bunu bitiriyormuşuz varsayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane gümüş renk aldım. Şu 3 tanenin içinden tekrar geçiyorum. Burada bir halka oluşacak.
Bu şekilde bir halka daha oluşuyor. Bunu boncukların içinden geçerek sıkıştırıyoruz. Düğüm atıyoruz. Şu boncukların içinden geçeriz. En son aldığımız boncukların içinden geçiyoruz. Şöyle birkaç tanesinin içinden geçebilirsiniz. Bir yerde bağlayabilirsiniz. Ya da hepsinin içinden tekrar geçebilirsiniz. Maksat orada misinayı sıkılaştırmak. Şöyle hepsinin içinden geçelim. Burada bir halka daha oluşturuyorum. Daha sonra düğüm atıyorum. Şuradan düğüm atacağım. İçinden geçip misinama düğüm atacağım. Keseceğim ve bitireceğim. Yani boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Gözlük ipi yapacaksanız çok daha uzun. Bileklik yapacaksanız 15 santim yeterli oluyor. Zaten ucuna uzatma koyacağız. Şimdi ucuna da halkamızı takıyoruz. Şuraya halkamızı takıyoruz. Halkamıza papağanımızı takıyoruz. Ve sıkılaştırıyoruz. Bu şekilde görünüyor mu? Evet. Karşı tarafa da yine halka ve uzatma zinciri takacağız. Şuradan halkaya geçiriyorum içinden. Ucuna uzatmasını takıyorum ve kapatıyorum. Şu ucunda kalan misinaları keseceğiz. Çakmakla yakabilirsiniz. Bunları kestik. Bilekliğimiz hazır. İstediğiniz boydan takabilirsiniz.
Bilekliğimiz bu şekilde. Ucuna sallantılar ve süsler takabilirsiniz zincirin. Tamamen hayal gücünüze kalmış. Ama çok basit bir model. Yapımı çok kolay. Yapacaklara kolay gelsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsınız biliyorum. Kendinize dikkat edin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.